Çağımızda artık iletişim metotları öyle bir noktaya geldi ki e, tıkladığınızda dünyaya yedi tur atan bir e, dijital sinyal e, fiber optik kablolarla ışık hızında hareket ediyor. Ama bunun e, bazen bir dijital e, deniyor da ana artık kıyamet denilen bazı hesaplamalar yapılıyor. Mesela bir güneşteki yüksek, çok büyük bir yüksek bir patlamanın dünyada büyük bir dijital felakete yol açacağını, kıyamete yol açacağını ve tüm dijital sistemlerin duracağı iddia ediliyor. Veya iyonosferdeki patlayan bir nükleer bomba tüm iletişimi durduracak gibi iddialar var. Ama siz buna hazırsınız tahmin ediyorum. Siz ne kadar böyle bir felaket olursa olsun e, iletişimi sağlayacak olan bu e, en kadim dediğimiz, en kadim dumanla başlayan, belki güvercin, kuzgun şeklinde gelen e, en eski bir iletişim metodunun e, insanların belki biyolojik sistemlerde bir canlıyı evcilleştirip ve kendi e, iletişiminde, informasyonunda kullanmaya çalışılan ilk biyolojik varlıklar güvercinler, ilklerinden bir tanesi. Dolayısıyla bunu günümüzde yaşatmak apayrı güzellik ve bir hobiyle uğraşmak apayrı bir güzellik. Bir canlıyla uğraşmak o da ayrı bir güzellik. Dolayısıyla siz birkaç şeyi aslında bir arada yapıyorsunuz. Bu açıdan ben e, şahsım ve Tuzla halkı adına ve ülkem adına böylesine çok kadim bir e, geleneği yürüttüğünüz için hayvanlarımıza, e, nasıl çevreye ve hayvanlara saygılı olduğu zaman hayvansever olmak da bir şekilde bu açıdan da bir insani değer ortaya koyduğunuz için ve böylesine bir güzelliği yaşattığınız için ve güzel, insanlar arasında en güzel şey ise rekabettir. Bunu da bir rekabetle de ben en iyisini yaparım diyerek de bunu yarıştığınız için tebrik ediyorum. Kendinizi bir alkışlayın diyorum. Bu yaşadığımız evrende, bu yaşadığımız bu yapayalnız dünyada milyonlarca tür canlıyla beraber milyarlarca insan bir aradayız. Birbirimize muhtacız, sosyal olmaya muhtacız ve bizi yaratan Allah'a şükretmek için çok sebebimiz var ve bugün kuşların aslında bu özelliklere sahip olması da bizim çok ilginç e, karşıladığımız biyolojik sistemlerden bir tanesi. Ben yarışmaya katılan herkese teşekkür ediyorum.
Şey, yarışın e, ilk etabı Kuzuluk, Adapazarı Kuzuluk e, ve dokuz etaptan oluşan bir organizasyon yaptık. Belediye Başkanımız Sayın e, Doktor Şadi Yazıcı Bey'imizin, başkanımızın e, sponsorluğunda bu yarışları yaptık. Bu işe başlamamızın sebebi Birinci Dünya Savaşı'nda posta güvercini ile ilgili komple haberleşmeyi yapıldığını medyadan ve geçmiş bize gelen, Avrupa'dan gelen C D'lerden izleyip dedik biz de Türkiye'de bunu yarın öbür gün bir şey olursa, böyle bir şey de olursa biz niye yapmıyoruz diye. Böyle bir şey. Bu bir spor aslında.
E, futbol gibi bir spor. Yani biz futbolcu yetiştiriyoruz aslında. Yani bu e, doğmadan yarış pozisyonuna gelinceye kadar hep bir spor. Kuşu eğitiyoruz. Aynı bir sporcu gibi eğitiyoruz. Ve ondan sonra biz bu yarışlara başlıyoruz. İlk etabımız Kuzuluk. yüz on beş kilometre. bin yüz kuşla başladık. sekiz kilometre final yarışımızda üç yüz elli kuşla bitirdik. Kuşlar İstanbul'dan yarış arabasına toplandı. Salım noktası Ankara Gölbaşı diyelim. Ankara Gölbaşı'na gitti ve sabahın ilk e, güneşin parladığı saatte salındı, evlerine geri döndü. Finalde e, Sivas'tan salındı. Sabah saat altıda, e, üç ellide e, veya üç yirmide bu arada ilk kuş geldi. Tam dakikasını hatırlayamıyorum ama e, günübirlik saatinde. Kuşçuluk mahallede görünen böyle e, affedersiniz böyle bir e, çapulculuk işi değil. Kuşçuluk, güvercincilik, sevgi gerçekten bir futbolcu, bir e, nasıl diyeyim, güleşçi, voleybolcu. Kuşçuluk da böyle bir şey. Aşk yani.
Teşekkür ediyorum.
Biz bir, bu fotoğrafçı arkadaşımızın
Çok teşekkürler başkanım. Allah razı olsun. Sizden almak daha büyük bir şeref.
altı dokuz Yasin Güler. beş Osman Özlem Yamalı.
Şu an dinleniyor kuşumuz.
Ah!
Hacı abimin sevinci, şampiyonluğu kutluyor.
Allah şükürler olsun.
Günübirlik getirdik gene.
Günübirlik Divri'den kuş getirdik.
Evet.
Yani şu anda heyecandan elim ayağım titriyor, vallahi bilmiyorum.
Hacı abim tebrikler. Hasan abim.
Eyvallah. Güzel geldi kuş, maşallah var.
Evet.
Yorulmuş ama inemedi halen ta aşağıya.
Maşallah maşallah.
Gel, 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 gel.
Herkese nasip olmaz günübirlik kuş basmak.